E, merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın dostlar. Ee, hemen videomuza geçelim. Videomuza geçelim. Bu hafta mahşerin dört atlısı diyoruz biz bunlara. Yani mahşerin dört atlısı derken tabii ki burada Ereğlisi var, İskenderun var ama ben e, bu dört hisseyi sağlam, e, borsamızın en sağlam e, dört köklü e, şirketlerinden bugün dört tanesini sizlerle e, burada konuşacağız sevgili dostlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. E, şimdi ilk hissemiz Petkim. Petkim'le ilgili biliyorsunuz benim kanalımda çok video var. E, çok video yaptık Petkim'le ilgili. Beni takip edenler bilirler. Petkim biz yedi liradan verdik. E, Petkim zirve on bir kırkı gördüğünde de elimizdeydi. Ve son portföy listemizde de zaten sekiz liradan Petkim'i tekrardan aldık. Yani sekiz liradan portföyümüze ekledik. Ve ondan sonra bugün güzel bir yükseliş yaptı. Petkim dokuz liranın üstüne attı. Şimdi bundan sonra ne olur? Şöyle bir şey söyleyeyim sevgili dostlar. Altta da Instagram adresimi ve Twitter adresimi atacağım. Açıklamalarda Instagram ve Twitter adresim. Özellikle Instagram adresime gelirseniz oradan size yardımcı olabiliriz. Orada önemli portföy listeleri atıyoruz. E, takip listeleri atıyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan önemli bilgiler Instagram'dan paylaşıyoruz. Ve altın destek yapan dostlarımıza da, e, V I P destek yapan dostlarımıza da Instagram D M'den e, yardımcı oluyoruz. E, bana Instagram D M'den yazın arkadaşlar. V I P ve altın destek yapmak isteyen dostları. Şimdi e, tabii ki V I P ve altın destek yapan dostlar da bu fırsatlardan faydalanıyor. E, şimdi Petkim'i biz e, tabii ki e, sekiz liradan verdik ve bugün güzel bir yükseliş yaptı. Bundan sonra ne olur? Petkim'de bundan sonra artık şurası destek, çok önemli bir destek. Bakın burada sekiz altmışlar önemli. E, sekiz altmış önemli bir destek. E, yukarıda bakın burada sekiz doksan yediyi kırdı. Dediğimiz gibi şurada sekiz doksan yedi bir direnci vardı. Burayı kırdı. Artık diğer direnci dokuz otuz beş ve dokuz doksan. Yani bu iki direnci kırdıktan sonra ben hızlı şekilde eski seviyelerine doğru gideceğini düşünüyorum. Sadece sekiz kırk bir sağlam bir trendi var burada. elli günlük kırılmasın. sekiz kırk kırılmadığı sürece ben e, Petkim'in de yukarı doğru gidişinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve beğendiğim hisselerden e, arasında ve baktığımız zaman teknik olarak da zaten güçlü al veren bir hisse. E, şu anda e, güzel görünüyor. Ve ben burada biliyorsunuz e, çok bakılıyor, bakıyorum. İndikatörlerden baktığım para girişi ve R S I'ye bakıyorum. Şimdi para girişine baktığım zaman çok güzel yerde. Bakın hemen hemen e, yukarıda güvenli bölgede ve R S I'mize bakın yukarı doğru kırmış. Zaten güvenli bölgedeydi. Aşağı doğru inmiş ve buradan yukarı doğru kırmış. Büyük ihtimalle artık bir çıkış trendi e, Petkim'de başladı. Diğer hissemize hemen geçelim. Şişecam. Tabii ki Şişecam bizim e, veda iftarımız. Beni takip eden dostlar, devamlı reklam yapıyorum ama dostlar, yani beni takip eden arkadaşlar YouTube kanalımı biliyorlar. Biz Pet, Şişecam'ı, Petkim'i çok eski yaptığımız hisseler. yedi liradan da vermiştik Şişecam'ı. on iki liradan verdik. Son iki bin yirmi iki yılının en sağlam dört portföy listesinde de on üç liradan verdiğimiz bir hisseydi. Ve hala da beğendiğim hisseler arasında. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar e, Şişecam'da neler olacak? Şimdi bugün A, artı altı yaptı diye yapmıyorum ben bunu. Çok yaptığımız bir hisse. Şimdi benim artık burada bakın şu direnci kırdı. Bu direnç çok önemliydi. Psikolojik bir dirençti. Bakın şuradaki direncimiz on dört kırk beş artık orayı kırdı. Bakın şurada hatta on dört kırk beş değil mi? Biraz daha yukarı aldık. on dört altmış. on dört altmış çok önemliydi. Burayı kırdı. Artık hedefimiz on beş altmış. Aşağıda desteğimiz bakın çok önemli. on üç elli beş. elli günlük ortalaması. Yani bu trend bozulmaması için on üç elli beş çok önemli. Ve e, altta desteğimiz de on dört on altıda önemli bir destek. Yani on dört on altı bozulursa burada artık on üç elli beşi bekleyeceğiz. on üç elli beş bozulmadığı sürece trend yukarı doğru devam edeceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi. E, ve baktığımız zaman on beş altmıştan sonra e, ben e, on beş altmış üstüne atarsa e, Şişecam'ın da yukarı doğru çıkışların devam edeceğini düşünüyorum. Ve şöyle baktığımız zaman indikatörlerimize para girişi e, ve işlem hacmine bakacağım. Pardon. Para girişi ve R S I'ye bakalım. R S I de bize zaten güvenli bölgede yukarı doğru kesmiş. Para girişi de şu anda güzel bölgede. Zaten güçlü al veriyor teknik olarak baktığımız zaman. Şişecam'ı da ikinci hisse olarak söyledik. Üçüncü hissemiz Kardemir D. Arkadaşlar Kardemir D biliyorsunuz, bunu da beni takip eden dostlar, Instagram'dan takip eden dostlar Kardemir'de bilirler. yedi liradan beri elimizde Kardemir. Yani yedi yetmiş dörtten aldığımız bir Kardemir vardı. Ee, Kardemir'de yedi yetmiş dörtten aldık. Şimdi yedi yetmiş dörtten beri elimizde olan bir Kardemir ve son videomuzunu da yaptık. Kanalında var. Ee, MÜRSEL BİRİNCİ yazıp e, borsamızın en e, ucuz kalan demir çelik şirketi diye, ucuz kalan demir çelik hissesi diye yazarsanız çıkar. Şimdi orada da biz on üç liradan falan verdik. Öyle tahmin ediyorum. Ee, Ve hisse on altıyı gördü. Bir on altıdan sonra bir geri çekilme oldu. Ben bu geri çekilme güzel. Tam alım fırsatı yani on altıya geldi. Geri çekildi. Şu anda on beş on birde hemen hemen tam böyle sınırda on beş on tam böyle destek yeri. Buradan dönebilir. Buradan dönmezse bakın şurası çok güçlü bir dönüm yeri. on dört otuz. Yani on dört otuz bozulmadığı sürece sıkıntı yok. Tabi ortalamalardan biraz uzağında kaldı ama ortalama on üç yirmide ama ben yani on dört otuza kadar beklerim alım için. Yani yarın bir tepki gelirse dediğim gibi yani on beş yetmişi kırarsa artık yukarı doğru gider. Ama on beş on birin altına gelirse de dediğim gibi aşağıda on dört otuz dörtleri bekleyelim. on dört otuz dört kırılmadığı sürece de Kardemir'in yukarı e, çıkış başlayacağını düşünüyorum. Şimdi hemen ben burada e, R S I ve para girişine bakalım. Bize ne gösteriyor? Evet, R S I ve para girişine baktığımız zaman evet. Bakın R S I zaten aşağı doğru gelmiş. İlk defa bunda R S I aşağı doğru gelmiş. Yani şu anda güvenli bölgede değil. Aşağı doğru kırmış ve düşüş devam ediyor diyor gösteriyor. Ama biz bu tabii ki tam şey değildir arkadaşlar. Bazen düşüş gösterir, bazen yükseliş gösterir. İki hisse de az önce yükseliş gösteriyordu. Bunda düşüş gösteriyor. Zaten hisse düşmüş. Bakın ne zamandır? E, bayağıdır düşmüş. Şurada on altıyı gördükten sonra bir yataya bağladı. E, para girişinde bakın yukarı doğru kırdığını ama tam güvenli bölgede olmadığını görürüz. Ben Kardemir'in buralar alım yeridir. Ama biraz daha beklersek, hani biraz daha bekleyip alttan da alıp yarını görüp e, on dört otuz dörtler, on dört seksenlere doğru gelip buradan da on dört altmışlardan da hisse alınabilir. Ama ben uzun vadede hala ucuz olduğunu düşünüyorum Kardemir'in. Uzun vadede hala fırsatlar sunacağını düşünüyorum. Ve beğendiğim hisseler arasında. Diğer hissemizde son hissemizde Enka. Enka İnşaat. Arkadaşlar Enka İnşaat'ta artık biliyorsunuz Rusya'da şu bugün bir müzakere vardı. İnşallah bir şey olacak. Yani bununla ilgili e, önemli bir yol kat edilecek. Ben Enka'nın da artık buralarda baskılandığını ve baskıdan sonra Enka'nın da artık yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Şu anda bakın ortalamanın uzağında. Ee, şurası önemli bir destek ortalamada. Bakın on dört elli altı önemli. on dört elli altı altına gelmediği sürece yukarı çıkış devam edecek. Bakın şuradaki şeyi kıramadı bir türlü. Bakın burada önemli bir psikolojik direnç var. on beş seksen altı yani on beş doksan diyelim biz buna. on beş doksan diyelim. Pardon on beş doksan hemen hemen onun dibinde kapattı. Bugün zaten on altı kırkı görmüş arkadaşlar. Evet on altı kırktan geri gelmiş. Yani e, orada kapansaydı güzeldi. Ama Enka'nın da Bu haberlerle ben artık yukarı doğru gideceğini, e, eski yeri olan on dokuzlara doğru, on dokuz yetmişlere doğru gideceğini düşünüyorum. Ama ne zaman? İşte bu on beş doksanın üstü kapanışlar ve artık şurayı direnç olarak kabul edeceğiz. on altı kırk dörtlerde önemli direnç. Yani on altı kırk dört önemli ve on beş doksan beş üstü kapanışlarda ben e, Enka'nın da artık yükseliş trendinin e, başladığını düşünüyorum. Sadece on dört elli beş altı kapanışlar gelmesin. Buralar önemli. on dört elli beş altı tabii ki stop olunur. Ama Enka'nın da ben uzun vadede çok güzel getiriler sağlayacağını düşünüyorum. Evet dostlar, burada dört tane hisse konuştuk. Borsanın dört atlısı diye e, dört sağlam hissesi borsamızın. Tabii de çok var sağlam hisseler ama bunlar benim gördüğüm şu anda yükseliş trendinde olan hisseler. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, birazdan canlı yayınım.